Herkese merhaba. Bugün size huzur dolu kitaplarla iç içe bir dünyaya götüreceğim. Adı Tiny Bookshop. Küçücük bir kitap dükkanı işletiyoruz ama inanın bu küçük dükkan koca bir dünyaya açılıyor. Oyuna başladığınızda kendinizi sevimli bir sahil kasabasında buluyorsunuz. Elinizde eski bir karavan, içinde bir avuç kitap ve büyük bir hayal. Kendi kitap dükkanınızı kuruyorsunuz. Raflara hangi kitapların konacağına, hangi mahallede satış yapacağınıza siz karar veriyorsunuz. İşin güzel kısmı ise şu: her kasaba, her semt farklı bir hikayeye sahip. İnsanlar size gelip hayatlarından kesitler anlatıyor, bazen sadece bir kitap almak için, dertleşmek için uğraşıyorlar. Ve bu detaylar Tiny Bookshop'u sıradan bir simülasyon oyunundan çıkarıp gerçekten sıcak, insancıl bir deneyime dönüştürüyor. Görsel olarak oyun tam bir terapi gibi. Renk paleti pastel tonlarda, müzikler huzurlu, diyaloglar sade ama etkileyici. Günün yorgunluğunu atmak istiyorsanız bu oyunu açıp birkaç dakika bile oynamak rahatlatıyor. Hele ki kitap kokusunu, kitap sayfalarını karıştırma hissini seven biriyseniz. Tiny Bookshop tam kalbinizden vuracak bir oyun. Oyun ilerledikçe dükkanınızı büyütüyor, yeni koleksiyonlar ekliyorsunuz. Mesela bazen çocuk kitaplarına yöneliyorsunuz, bazen felsefe ya da sanat bölümü oluşturuyorsunuz. Müşteri tepkileri de buna göre değişiyor. Kimisi size teşekkür edip gidiyor, kimisi uzun uzun sohbetler ediyor. Ve o küçük anlar gerçekten oyuna ruh katıyor. Yani bu sadece bir ticaret ya da yönetim oyunu değil. Bir anlamda kitaplar aracılığıyla insanları tanıma oyunu. Her müşteri, her kasaba yeni bir hikaye gibi. Kimi zaman bir öğretmen çıkıyor karşınıza, kimi zaman yalnız bir yazar. Oyun size sürekli şu hissi veriyor: her kitap bir kalbe dokunur. Teknik anlamda da oyun çok dengeli tasarlanmış. Arayüz sade, oynayışı kolay, ilerlemesi yavaş ama keyifli. Kısacası Tiny Bookshop kalabalık ve gürültülü oyun dünyasında küçük ama çok güzel bir yer açıyor. Ben oynarken hem huzur buldum hem de kendi kitap hayalimi kurdum diyebilirim. Bazen sadece karavanın önünde durup dalga seslerini dinlemek bile yeterli geliyor. Eğer siz de kitaplarla dolu, sakin ama anlamlı bir oyun arıyorsanız Tiny Bookshop'u mutlaka deneyin. Hem rahatlatıcı hem ilham verici. Bence kitap sever herkesin kalbinde yer edinecek. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve yorumlara sizce hangi kitap türünü satmak isterdiniz yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.